Hükümlü ve tutuklular, Tavşanlı Ceza İnfaz Kurumu İş Yurdu Müdürlüğü'nde faaliyet gösteren atölyelerde ahşap malzemeden oyuncak üretimine yönelik meslek ve sanat öğreniyor. Atölyelerde hükümlü ve tutuklular tarafından çocuklara ve engelli bireylere yönelik birinci sınıf kayın ve çam ağaçlarından insan sağlığına zararı olmayan su bazlı boyalar kullanılarak ahşap oyuncak üretimi yapılıyor. Atölyelerde işbaşı meslek eğitimine tabi tutulan hükümlü ve tutuklular, usta öğreticiler tarafından verilen eğitimle kalfalık ve ustalık sınavlarına katılarak belge sahibi oluyor. Böylece bir meslek sahibi olan hükümlü ve tutuklular tahliye olduktan sonra dışarıdaki hayatlarında istihdam olanağına kavuşuyorlar.